Biliyorum sen de ben gibi geçtin aynı yollardan. Payımıza düşeni aldık ikimiz de zorlu yıllardan. Şimdi gel de tut ellerimi, öyle kalalım. Zamanı durduralım. Bırakalım ne varsa kalsın, aşkla yanalım. Beraber yaşlanalım. Bir dilek tuttum, adı sen, her hali sen. Nasıl sevdim seni bir bilsen. Neyin varsa al gel, ben hazırım yürümeye. Senle beraber bu yolu, hem hüznüne hem sevincine ortak olmaya. Söz verelim ömür boyu. Bir dilek tuttum, adı sen, her hali sen. Nasıl sevdim seni bir bilsen. Neyin varsa al gel, ben hazırım yürümeye. Senle beraber bu yolu, hem hüznüne hem sevincine ortak olmaya. Söz verelim ömür boyu. Şimdi gel de tut ellerimi, öyle kalalım. Zamanı durduralım. Bırakalım ne varsa kalsın, aşkla yanalım. Beraber yaşlanalım. Bir dilek tuttum, adı sen, her hali sen. Nasıl sevdim seni bir bilsen. Neyin varsa al gel, ben hazırım yürümeye. Senle beraber bu yolu, hem hüznüne hem sevincine ortak olmaya. Söz verelim ömür boyu.
Hadi bak, gelin güve bakalım çocuklar.
Hadi bakalım çocuklar.
Şey, 1000 dolar nerede onun?
Te, te, te.
Ha, onlar
Kamera çeksin, toplasın te.
Çatmayın.
Oh, oh. Aa, aa.
Yapmayın.
Hayır, giyecek onu işte, giyecek.
Donları giydirelim sana.
Düşü, düşü, düşü.
Bak, şey yap.
Ha, giyecek, giyecek.
Gel bakalım söyleyeyim. Ne istiyorsun benden?
Gönlünde bir şey yok mu senin be işte?
Ne koparsa bakayım, çok düş bakalım.
Mata köpekleri arkada koyuyor.
Ay, öyle olmuyor.
Nasıl olmuyor?
Todan gönlünde ne varsa düş bakalım da giydirelim seni, gidelim.
Sen şimdi klasik mi? Sen nerede kim yapıyorsun şu?
Ne?
Sen nerede? Sen ya.
Ya bizim gençler Bizim gençler yok ki.
Sen lazım yardımcı olasın onu bu dakika.
Ama cep delinmiş.
Ay, töbri açan getireceksin.
Hadi, hadi, sağ ol adam.
Yok.
Kaç para var?
Ha?
Abla nerede kalıyor?
Murat, mikrofondan duyuralım gençler. Var doğru dört çocuklar.
Onlar evli var benim şakam.
Hadi ver hadi.
Böyle olmuyor mu kaç çok?
Ay, bosana bir canım.
He?
Bosana çağırın ba.
Çağırın bu anası,
Gidin bak, çağır anası, anası gelsin, babası gelsin.
Ben sana güven gelsin.
Baba gelsin, baba.
Akra sana buraya bak.
Anası da babası da gelsin buraya bakalım. Giydirelim bu çocuğu.
Çok istemeyin ya.
Giydireceğiz bak, dur babası gelir bak.
Ba, ne oturayım?
Kalk bakalım. Hadi bakalım, güven babası gel bakalım.
Gel
Gel adamı giydirelim bakalım.
Biri buraya gelsin, çağır.
Hadi gel bakalım, Toprak çocukları yanına.
Bir çökme haftaga.
Ne yapacaksın siz hocam? Giydirirseniz giydirin. Ne yapacaksın? Kaçtısı var onun?
TF alın, TF.
Çok azı be ya.
Ay, böyle olmuyor.
Hani yeni misi, yeni mi? Yeni mi?
Ay, yeni, yeni, yeni. Elleme sen de. Yeni bunlar hepsi.
Ha, kayışa bakın.
Hayır, hayır, bakmayın siz.
Ya kabul et.
Bakmayın, sonra.
Hadi o be.
Para yok mu?
Ver abi, gözlükten tak.
Böyle olmuyor, olmuyor.
Dur bakın, bakayım, bakın nasıl.
Hani bakayım.
Yapışık olmasın bak. Öyle.
Ha?
Bak adama.
Böyle oluyor şikayet, böyle giydireceğiz.
Kolunu da ver, hepsini de ver.
Tamam.
Ay, ay.
Hazır mı artık? Başka var mı?
Tamam, biz var.
Atarsın da.
Aa, baksana baba. Orkestra da sıradaymış. Çıkar orkestra dışarı, ondan sırada.
Aa.
Küpü.
Oynamayın lan.
Hadi seni zorlamayacağız. Ondan alacağız biz hadi.
Hadi hadi güvenden al.
Sen bak şimdi biz ondan alacağız.
Hadi enişte gibi açık yap. Biraz kola enişte de veriver. Hadi.
Hani aldım şimdi mi?
Hayır. Hani ben alacağım.
Ya bu da şey.
Kameracı bir sigara verin.
Gel hele top size.
Soner, Soner.
Çok güven gelsen bu vallahi yok verdiler çantam.
Kolega geçti yanından ama.
Şimdi güvenlikten gazetesine maskesine bakmayın, baktım yırtığı var. Alem görmüşüm, memleket görecek. Yapmayın öyle. Ha? Ya. Ama şimdi istersen.
Buraya mı kolunu almam?
Ya.
Evet.
İşte sen düğün günü oldu belaya bak sen şimdi.
Ya çok sıkmayın güvenin boğazını. Şatra.
Hayır hayır.
Bunun parası koydum bana.
Koydun artık.
Bu parası sıfır.
Alçak siz giydirmeye giydireceğiniz ama düğün günü oldu belaya bak sen tabii daha sonra oldu.
Kırıldı.
Dargı ters döndü.
Çalma
Kamera elini etmesin hemen aşağı doğru çekiyor.
Hayır, klasik kekelik yapıyor güvenliği biz de şimdi klasik.
Ama kırıldı. Toçun düğün günü oldu.
Ay o çalacak.
Hadi bakalım damat göstersen.
Hepsi para.
Hey, nereye, nereye?
Olmuyor olmuyor.
Olmuyor öyle.
He.
Hadi bakalım. Gönder ne kupası hocam.
2.50 veriyor sonra bir kahvesi.
Niye öyle?
5 santim var ama.
Ay, gel.
Gel,
Hadi oraya kurtaracağız santimleri var.
İstememişsin lekelik yap.
Veya bir sigara parası.
Hayır gel.
Hadi bir sigara al sen çocuk. Hadi.
Burada da girişte var.
Büyük tutu göre 7.80 yapıyoruz.
Ay,
Şaka çıkıyor
ay 2 sene sonra sana göreceğim.
Kingler 5 lira ne yapar?
Niye var?
Bak karton daha da 7 lif oldu la.
İstemeyecek sen. Ha?
Yapma basın.
Dur ben söyleyeceğim basını getir.
Bu şey şık klasik mi verecek bu şey?
Klasik
Klasik aga. Opa. Ama Dur azıcık bak, dur azıcık bak ama.
Abi
Şükür sağımıza bakalım güven. Abi bakalım güven.
İyi bu sen dışarıdan geldin işte.
Ya Avstralyalı Belki para istemez o Avusturya'dan geldi.
Sende para var. Sen artık.
Aa bokulu.
Bakalım. Bak de. Sakoya bak. Türkiye'den getirdim o.
Yapma.
Sağ.
Baklava.
Açan Türkiye'den ama değil içine.
Hayır.
Ucuzlardan demek ver 5 defa.
Ay,
5 defa. 5 defa.
Ama Ben sığır
Açan.
De bak Çin'e, madem Çin'e yazıyor bak.
Ha, Çin malı.
Hadi hadi
Çin malı, Çin malı.
Hadi bak ya 5 defa hadi bak.
Hayır, 5 defa olmayacak mı siz? Ne yapıyorsunuz?
Yedel yapalım sigara sorun.
Ha, o kadar terli.
Atemle edildi diye.
Ha, ben kek içmiyorum hocam. Baksana sen sok.
Hadi ben 8.20 parlament alsın kendine.
Parlament içmiyor.
Hadi hadi hadi. Hadi.
İyi,
Çin malı, Çin malı.
Çin malı.
Adamın önünde düğün mü atar çocuk?
Ya.
Biraz daha.
Güven atsın sıcakta sakın.
Hayır Güvenden siz klasik peynir almışsınız.
Seyirci var ama. Ama kraslık kenarda duruyor çok.
Kresini giydik biz siz görmeden.
Ya.
Ama yazın bizde bütün hepsi klasik değil.
Sıcak çok.
Haydi posti.
E onu giymeyeceğim şey.
Olsun.
44 beden bu.
Ahmet.
Başka kim?
Bu da öptürmeyecek şimdi.
Bu çalmayacak şimdi.
Çalmayacak kırılmış.
Kamerayı lentası
Yemenleri yemenleri.
He?
Ben sandal giydim.
Sandal gidin.
Ne bak ne bak.
Sıcakta şey yemeni mi giyecek?
Hayır.
Arayın mı?
Nerede kaldı onlar? Durun bakalım arayın şunları bak.
Alın Sunay Agam'dan yemenleri.
Almış.
Abi sıcakta giyme bu kara kunduraları.
Bizim şarkıcı da yemenler Sunay'da.
Bak bir.
Pahalısı var garajda benim.
Sok ayaklarını.
Yapma oğlum,
Sok ayaklarını.
Sokmayacak.
Kaç oradan.
5 defa 5 defa ona.
He anasını. Hadi güle güle giy.
Güle güle giy. Sıcakta sandal giyince ne?
Kendi malın gibi de.
Parasız giyince sandal.
Öyle.
Şunu kırıldı ha.
Toçunda düğün günü oldu biraz ne?
Bak öyle.
Bu kamera nerede aşağı doğru çekeyim diyeceğim. Ben anlamıyorum ondan bir şey.
Karakolik var orada istersen getir.
Dene, dene bir kere.
Verin kana politi oradan yapıştıralım. Kırmata kırılmış mı? Verin kana politi.
Kırmızı karakolikler.
Gel.
Dur dur yapıştıracaklar o şimdi.
Klasik.
Kırmızı olacak şimdi sen klasik çok kenarda duruyor. Kalbimi kırıyor.
Klasik.
Ahmet neden kana polit?
Ona Fox
Hadi yapıştırmadan el parmaklarını mamaklarını bırak da.
Çalamayacak.
Çalamayacak.
Kaldı.
Hem de yapıştıracak.
Hayda.
Deneyeceğiz bakalım.
Kapağını kaybetmişsin seni bunu.
Hayır topluyor, topluyor, topluyor. Toplayacak o, toplayacak o.
Olacak o olacak o.
Dene bakalım, dene bakalım.
Oluyor de.
Kamış da kırılmış. Kamış abi.
Aa,
Yapıştır, yapıştır.
parayla oğladı yapıştıracak şimdi.
Hadi Krasnaya gelsin özellikle. Yaşa.
Helal. Yaşa damat. Haydi Sırayga. Yaşa yaşa. Hadi Alkin Aga. Yaşa Deniz Aga. Hadi özellikle Aldeniz Aga'ma gelsin.
Haydi bayda.
Hayda! Hoba! Haydi güzel gelin en güzel damada gelsin. Çak, çak, çak. Sana gel, yanımıza gel. Anne Metal, buraya gel, kenarda durma. Hayda! Eyvallah, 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 eyvallah. Çak, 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 çak. Eyvallah, eyvallah. En güzel gelin kimde? Bizde, bizde. En yakışıklı damat kimde? Bizde. Solo bari. Haydi yeni keçe gelsin. Beri gel kenarda durma. Hayda. Hop, hop. Beri gel. Kenarda durma. Eyvallah, eyvallah.
Haydi Krstiçki. Ta, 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 ta. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Haydi Krsti'ye gelsin, Krsti'ye, Krsti'ye. Haydi. Kulağına, kulağına. Haydi. Eyvallah, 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 eyvallah. Yaşa Mayko! Bak gözlüklerini de gözlüklerini. Haydi, haydi. Abla kırdınız gözlüklerini. Göbeğine, göbeğine, göbeğine. Gir onu, gir, gir onu, gir onu, gir açasın bak. Hadi. Nasıl? Aldın mı parası? Hadi. Hasan ne oldu? Ne var? Hey, hadi be. Haydi Krstiçki. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Haydi. Hop, hop, hop. Sover bani. Salaga. Agama gelsin be. Agama gelsin. Seçkin miydi seçkin? Al Deniz Agama gelsin. Seçkin nereden geldi benim aklıma bak. Agama gelsin. Ayra.
Hasan Aga, bunlar çıkacak senden.
Ayra. Hoba. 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 Ta. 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 Ayra. Ayra.
Sobermani. Deftere yazıyız abla, can sıkma. Akşama anlaşacağız. Hayra. Hayra. Ça, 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 ça. Sobermani. Krasiçka'dan geldi 50 euro. Agama geldi. Hayra. Ça. Oo, 100 euro oldu, 100. Hayra. Ça, ça, ça. Sobermani. Aga güve darıldı be. Yanıma gelecek şimdi. Tabure kulağını isteyeyim çalsın o kulağına. Hayra güve göster kendini. Hayra. Tempo. Tempo. Azıcık tempo ver bakalım Nurgün. Boşlama kendini hadi. Azıcık daha. Hayra. Ça, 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 ça. Sober money. Küçük kızımıza gelsin. Oo, stop. Haydi Nehir. Çat, çat, çat. E basır, e basır, e basır. Yavaş acıkma. Ablama gelsin. Hayra, ça, ça, ça. Eken gelirse çalgı bitti kalan gidin. Ta, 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 ta. Hayra. Ça, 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 ça. Ho, hava, hava, hava.
Oh, stop.